Azıcık şöyle dik duralım. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Instagram'dan size sorular sordum. Benim hakkımda en çok merak ettiğiniz şeyleri cevaplayacağım bu videomda arkadaşlar. Sabah bir story attım. Dedim ki benimle alakalı merak ettiğiniz tüm şeyleri buraya yazın. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Bana destek olmak için videoyu beğenir, yorum atar, abone olur ve bildirimleri de açarsan gerçekten beni çok ama çok mutlu edersin. Ayrıca Instagram hesabımdan sakın ama sakın beni takip etmeyi unutma derim. İsmim hemen şuralarda bir yerlerde çıkıyordur. En çok sorulan sorulardan bir tanesiyle başlamak istiyorum. Genel, herkese sorulan bir soru ve bana da çokça gelen bir soru. Sevgilim var mı sorusu. Hayır, şu an sevgilim yok. Hayır, şu an sevgilim yok. Bu kadarla kalıyor arkadaşlar. Zaten olursa sizin de haberiniz olur. İkinci sorumuza geçtik. Ev turu ne zaman gelecek? Ev turu ne zaman gelecek? Yarın ev turunu çekmeyi düşünüyorum. Evimi tamamen düzenledim. Tüm eşyalarımı, her şeyimi koydum yerli yerine, toparladım. Bu videoyu yükledikten bir hafta, en geç bir hafta sonra gelir. Zaten Instagram'dan size söylerim. Ev turu için gerçekten heyecanlı olduğunuzu biliyorum ve ben de sizden daha fazla ev turunu çekmek <laughs> istiyorum ve sizden daha çok heyecanlıyım arkadaşlar. En sevdiğin ülke? En sevdiğim ülke kesinlikle Türkiye'de yaşıyorum diye değil ama en sevdiğim ülke Türkiye diyorum. Seviyorum, insanlarını seviyorum. Ben zaten küçüklüğümden beri gerçekten İstanbul aşıklısı olan bir insanım. İstanbul, İstanbul diye deliren bir insanım gerçekten. Nereden geliyor bu İstanbul sevgisi bilmiyorum ama burada olunca evde bile otursam kendimi huzurlu hissediyorum. O yüzden Bursa'da duramadım. Tabii Bursa'da hani güzel bir şehir ama İstanbul hem işlerim açısından hem de gerçekten çok sevdiğim bir şehir olduğu için İstanbul'a taşındım ve ya neyse işte, en sevdiğin ülke Türkiye. Sevdiğin erkek nasıl olmalı? Sevdiğim erkek nasıl olmalı? Kesinlikle bana değer veren biri olması gerekiyor. Ben bir insanın dış görünüşüne aşık olan bir insan kesinlikle değilim. Ya tamam, dış görünüş bir yerde oynuyor, yani bir şeyleri ifade ediyor dış görünüş. Ama sonrasında bana verdiği değere göre ben ona bağlanıyorum ve aşık oluyorum. <laughs> Bağlandıktan ve aşık olduktan sonra vazgeçme süre, ayrılırsak falan gerçekten uzun sürüyor. Ama vazgeçince de tam vazgeçiyorum. Ama eğer tam vazgeçmediysem de vazgeçmiyorum. Böyle bir şey. Biraz bakımlı olsa benim için yeterli. Onun dışında komik olabilir. Ve onun yanında kesinlikle kendimi rahat hissetmem gerekiyor. Kimin yanında kendimi rahat hissedersem onun yanında mutlu olurum ve onu severim, ona değer veririm. Sevdiğim erkek de böyle olur büyük ihtimal. Bir diğer sorumuz, estetik yaptırdın mı? Bu gerçekten bana sorulan soruların başlarında geliyor diyebilirim. Gerçekten hep şey soruyorsunuz mesela. Burnunda estetik var mı? Burnuna daha önce estetik yaptırdın mı gibi sorular. Burnuma daha önce hiç estetik yaptırmadım. Hiçbir yerimde estetik yok. Zaten 18 yaşıma yeni girdim. Bu da sorularda vardı galiba. Bunu da cevaplayacağım. Ay çok titrettim, pardon. Dizimde çarptım da masaya. Burnumda estetik yok. Sadece şöyle, zaten YouTube'da da bir videom var. Dudaklarımda dolgu var. Dolgu da estetik sayılmıyor. Dolgu 6-7 ay sonra eriyen bir şey. Onun dışında hiçbir estetik, yüzümde hiçbir oynama bir şey falan yok. Sadece makyajın gücü <laughs> diyoruz.
Evet, diğer sorum. Formunu nasıl koruyorsun? Mesela gün içinde neler yiyorsun, neler yemiyorsun diye sormuş. Pizza, abur cubur, çikolata, cips yiyince hemen kilo alan bir kişiliğe sahibim. Hemen kilo alıyorum. Yani su içsem yarıyor derler ya. O gerçek değil bir kere. Su kilo verdirir. <laughs> Mesela ben bu sıra gerçekten çok dikkat ediyorum. Özellikle karantinadayız. Dedim ki bu süre içerisinde gerçekten yıllardır hedeflediğim bir kilo var. 48 kilo. Diyete başlamadan önce 56 idi arkadaşlar. Bayağı bir kilo verdim gerçekten. Hem de bir hafta içerisinde falan verdim. Mesela şimdi bu bir haftayı size özetleyeyim. Neler yiyorum? Kaynamış yumurta, salatalık, domates gibi şeyler yiyorum. Öğle arası yoğurt falan yiyorum. Bol bol su içiyorum. Onun dışında yeşil çay, başka soda olabilir. Sade veya limonlu soda olabilir. Ben limonu genellikle kendim sıkıyorum ama <clears throat> ay sesim gidiyor ya. Ne oluyor böyle ya? <clears throat> Çok konuşmaktan galiba, az önce de yayın açtım ya. Yani böyle dikkat ettiğim zaman zaten istediğim kiloya kesinlikle ulaşacağımı düşünüyorum. Mesela bir 3 hafta sonra falan gerçekten 48 kilo olacağımı düşünüyorum. Zaten o zaman olduğumda da sizinle TikTok'ta veya Instagram'da bir şekilde paylaşacağım. Çünkü hedeflediğim kilo yıllardır ve ben hep mesela böyle şeyim, 50 kiloya gelip bırakıyorum. Boyum 1.70. Yani tabii ideal kilom aslında benim bu kilolar. Ama ben 48 kiloyu hedefliyorum. Bir kere diyorum ki bir kerecik de 48 kilo olayım. Bakalım ne olacak diyorum. Hareket etmek çok önemli. Özellikle bu aralar evdeyseniz açın müziği, dans edin. Açın YouTube'dan bir sürü hareketler var. Squat var, o var, bu var. Onları yapabilirsiniz. Ben onları yapıyorum. Bu arada benim sesim kesilip duruyor. <clears throat> Böyle yapıyorum, düzelmiyor. Diğer sorumuz. Küçükken ne olmak istiyordum? Küçükken bir veteriner olmak istedim. 2 resim öğretmeni olmak istedim. 3 beden öğretmeni olmak istedim. En son oyuncu olmak istedim. Şu anda oyunculuk eğitimi almayı düşünüyorum. Zaten bu olaylar da geçtikten sonra aslında bu eve taşınır taşınmaz oyunculuk eğitimi almayı düşünüyordum. Ama bu olaylar olduğu için tabii ki alamadım. Yani gecikti. Oyunculuk eğitimi alıp bir dizide bir şey olabilir, yani bir rol oynamak istiyorum. Çünkü bu küçüklükten beri benim hayalim olan bir şey. Karantina nasıl geçiyor? Kesinlikle karantinada kafayı yiyorum. <laughs> Hayır, size böyle deyip moralinizi bozmayacağım. Karantina aslında mantıklı konuşmaya çalışıyorum şu an. Düşününce yani ilk önce bizim yaşadığımıza ve bu dünyada olduğumuza şükretmemiz lazım. Bu durumumuza şükretmemiz lazım. Bizden daha da kötü durumda olan insanlar var. Hiçbir şey için isyan etmemek lazım. Evet, ben de yapıyorum bazen bunu. Karantina aslında bizim dinlenmemiz için bir süre. Öyle düşünebilirsiniz. Dinlenin. Değerlendirebildiğiniz kadar güzel değerlendirin. Mesela ben sabah uyanıyorum, hiçbir şey yapmak istemiyor gerçekten canım. İşte bir dediğim gibi YouTube'dan hareketleri falan açıp bir dans, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Böyle squat falan filan, işte birazcık spor yapıyorum diyelim. Sonra yayın açıyorum. İşte YouTube'a videolar çekiyorum. Bu şekilde değerlendiriyorum. En azından siz de evdesiniz ve size de içerik çıkartmak istiyorum. Bazen kafayı yediğim oluyor karantinada ama genellikle düşününce dinlenmem ve Bir şeyleri toparlamam, yalnız kalmam, kendimle barışmam için bir süre olarak algılıyorum. Bu bana gerçekten iyi geliyor. Siz de böyle düşünebilirsiniz. Sonra bir diğer sorumuz. Cildin için kullandığın bir ürün var mı? Veya sivilcelere iyi gelen bir ürün kullanıyorsan önerir misin? Hiçbir krem kullanmıyorum ben şu an. Sadece cildimi nemlendiriyorum. Onun dışında evde yaptığım maskeler var. Bu maskeler de kolay olan şeyler. Hani yoğurtla, balla falan filan yaptığım maskeler var. Limonla, işte şekerle bilmem ne yaptığım bir sürü maske var. Eğer böyle bir video isterseniz cilt bakımı hayır ya, bir dakika, nasıl oluyor? Evde cilt için doğal maskeler, o şekilde bir video gelebilir. Eğer böyle bir şey isterseniz bu saniye ve dakikayı alarak yazabilirsiniz arkadaşlar yorumlara. Sudo krem kullanıyordum bir ara sivilce izlerimi gidermek için falan. Bu bilmiyorum sizin yüzünüze iyi gelir mi gerçekten. Suyu kaynatıyorum. Buhara yüzümü tutuyorum. O birazcık bana iyi geliyor. Ben bunu bir yıldır falan yapıyorum yaklaşık. Ondan öncelerde de ara ara yapıyordum. İyi geldiğini düşünüyorum. Şu an yapıyorum, bilmiyorum. Benim inancım mı? Hiçbir şekilde bir fikrim yok. Diğer videomuza diyorum. O kadar hızlı konuşmaya başladım ki yani bu videoda anlamadım. Dilim açılmış. Diğer sorumuza geçelim. Bir hatayı kaç kere yaparsın? Bir hatayı en az bir kere yaparım. Çünkü bir hatayı yaptıktan sonra ondan ders çıkarırım. Düşünüyorum yaptığım bir hatayı ikinci defa yaptım mı diye. Sanırım yaptığım bir hatayı ikinci kez hiç yapmadım ya. Yani yaptıysam da onun hata olduğunu düşünmedim. Yani düşünmedim ki yaptım. Diğer sorumuza geçelim. Nerelisin? Ay, mesaj geldi. Nereliyim? Bursalıyım. Bunu zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Ama şu anda İstanbul'da yaşıyorum. Bursa'yı da çok seviyorum. En başlarında söylediğim gibi videonun. Ama İstanbul'a gerçekten aşığım. Abla okulu neden bıraktın diye bir soru var. Zaten bununla alakalı YouTube'da bir videom var arkadaşlar. Onu da i kartlarından koyamazsam kanalıma gidip bakabilirsiniz. Zaten az videom var kanalımda. Bir yıl ben kendim isteyerek bölümümü istemiyordum. Büro yönetimi okuyordum. Kısaca anlatıyorum şu an size. O videodan daha detaylı izleyebilirsiniz. Büro yönetimi okuyordum. Birinci yıl ve radyo televizyona geçemediğim için sınıfta kaldım isteyerek devamsızlık yapıp. Sonrasında radyo televizyonu geçtim ama bir şeyler ters gitti falan filan. O ara gerçekten benim psikolojim bozmuştu yani istemiyordum okulu falan. O yüzden ama açıktan eğitimime tabii ki devam ediyorum. Onu bitirdikten sonra üniversitede düşünüyorum. Eğitimimi bıraktım diye bir şey sakın düşünmeyin. Eğitim bırakılmaz. Yani bunca yıl eğitim diye bir şey olmazdı. Eğitim kötü bir şey olsaydı arkadaşlar. Burada böyle çok anne baba gibi şu an konuştum ama siz de benim bu söylediklerimi doğru buluyorsunuz bence. Bir düşünün mesela mantıklı olarak. Bir diğer sorumuz TikTok'ta ne zaman popüler oldu? 1,5 yıl önce falan sanırım. 1,5 yıl önce TikTok'ta popüler olmaya başladım. Siz beni keşfetmeye, tanımaya başladınız. Ama ilk dönemler gerçekten benim popüler olduğum zamanlar TikTok'ta çok fazla linç yiyordum. Çünkü bana hep robot kız diyorlardı. Bunun da sebebi TikTok'ta gerçekten o robot gibi dansları yapmam. Gerçekten bilmiyorum nasıl o hareketleri yapıyordum. Şu an yapamıyorum o hareketleri. Kendime bakıyorum böyle, diyorum ki ben bu hareketleri nasıl yapmışım?
<sighs> Yani böyle. Evde makyajla kaç saat durabilirsin? Evde makyaj, video falan çekeceksem yapıyorum. İlk önce bunu söyleyeyim. Evde makyajla yani ne kadar işim varsa o kadar dururum. Maksimum TikTok çekersem, YouTube videosu çekersem, yayın açarsam, onu yaparsam, bunu yaparsam 8-9 saat sonra evde makyajla kalabiliyorum. Bunun dışında her zaman cildimi temizliyorum. Cildime özen gösteriyorum. Sivilce veya siyah nokta, leke gibi şeylerin yüzümde olmamasının nedeni de budur. Cildimi çünkü güzel temizliyorum. Dövmeni yaptırdığına pişman mısın? Evet, dövmemi yaptırdığıma gerçekten çok pişmanım. Özellikle size her zaman gösteriyorum arkadaşlar. Şu dövmeyi yaptırdığıma çok pişmanım. Şu elimdekiler için de gerçekten pişmanım. Şöyle. Bunu her zaman zaten gösteriyorum. Şöyle görebilirsiniz. Bir de burada işte. Ya bunlar silindi, bir de şurada var. Gördüğünüz gibi. Burada var. Bunu da zaten çoğunuz görmüştür diye düşünüyorum. Bunları yaptırdığıma gerçekten pişmanım. Annem bana yaptırma demişti ilk zamanlar. Ben dinlemedim, biraz aceleci davrandım. Sonra gerçekten pişman oldum. Hiç dövmeniz yoksa ve dövme yaptırmayı düşünüyorsanız gerçekten benden size bir tavsiye. Çok ama çok düşünüp karar verin. Çok fazla düşünün ve bunda bir karar verin. Sizin vücudunuzda kalacak hayatınız boyunca. Sildirmek için doktor falan filan araştırıyorum. Bakalım, birkaç doktora sordum ama şu an onlara gideceğimi pek düşünmüyorum. En sevdiğin yemek? En sevdiğim yemek sarma. En sevdiğim yemek sarma. Bir anda söyledim bunu çünkü sarmayı çok severim. Ceren sarma sever. Ceren sarmayla aşk yaşar. Yaşasın kalp sarma Ceren hu hu. Sizin de en sevdiğiniz yemek ne? Bunu yorumlara yazabilirsiniz. Benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. En sevdiğim TikToker. En sevdiğim TikToker Ceren Yaldız. <laughs> Tüm takip ettiğim fenomenleri, TikTok kullanıcılarının hepsini seviyorum. Takip ediyorsam videolarını beğendiğim için veya arkadaşım olduğu için takip ediyorumdur. Takip ettiğim kişilere bakabilirsiniz. Onların hepsini genel olarak seviyorum veya arkadaşım veya videolarını beğendiğim ve örnek aldığım kişiler. Genelde takip ettiğim kişiler. Dolgu var mı dudağında diye bir soru gelmiş. Bunu cevaplamıştık. Dudağımda dolgu var ama yarısı eridi diyelim. Doğum tarihim diye sormuş. Doğum tarihim Şubat 6 2002 ve 18 yaşındayım. Ya bunu her duyduğumda birkaç kişi illa şok oluyor. Ben bunu her yerde bağıra çığıra gerçekten söylüyorum ama birkaç kişi illa ki şok oluyor. Şu anda bu videoyu izleyip şok olanlar olabilir. Beni yeni tanıyanlar büyük ihtimal, bilmiyorum. Sen nasıl ya, sen daha büyük, yok sen daha büyük gösteriyorsun. Bana hep böyle diyorlar. Sen daha büyük gösteriyorsun diyorlar. Duygusal mısın? Duygusal olduğumu pek fazla kimseye göstermem ama gerçekten duygusalımdır. Yani gerçek anlamda duygusalımdır. Sınavlarının ortalaması ne? Lisedeyken sınavlarımın ortalaması diye bu soruyu cevaplamak istiyorum. Lisedeyken sınavlarımın ortalaması her zaman 50'yi geçerdi. Yani özellikle edebiyatım çok iyiydi benim. Matematik dersim kötüydü. Matematiği çıkarırsak diğerlerinin hepsi 50 ve 50 üstü. Zorlarsak, çalışmadıysam falan böyle hiç ilgi duymadıysam o derse karşı o yıl 40, 30 da olabilir. Oralara düşebilir. Matematik çok kötüydü gerçekten. Matematik dersim kötüydü. Ama onu da çalıştığım ve üstünde yoğunlaştığım zaman gerçekten yapabildiğimi fark etmiştim. Matematiği gerçekten yapabiliyordum ama sorun şu ki sevmiyordum. Yani canım sıkılıyordu. Onu yaparken canım sıkılıyordu. Uğraşsam yapardım. Edebiyat dersim güzeldi. Sonrasında başka sorumuz da yok galiba. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Sizin en çok merak ettiğiniz soruları aldım, derledim, topladım ve bu soruları ben de cevapladım. Ben soru cevap videolarını açıkçası gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Siz de seviyorsanız ve daha çok gelmesini isterseniz videoya bir like atarsanız ben bu like sayısına bakarak videonun sevildiğini ve istendiğini anlayabilirim. Daha çok merak ettiğiniz şeyi de cevaplayabiliriz birlikte sizinle diyorum. Bana destek olmak için abone olur, bildirimleri açar, yorum atar ve videoyu da beğenirsen gerçekten beni çok mutlu edersin. Ayrıca Instagram hesabımdan sakın beni takip etmeyi unutma derim. O zaman ne diyorduk biz kapatırken? Öpüldünüz. Bay bay. Bay bay. <laughs>